İçin.
Ne demek? Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler.
Bir yıl daha geride bıraktık.
Evet.
Kısa bir değerlendirmek isterseniz, neler söylemek istersiniz?
Yani iki bin yirmi dört çok zor bir yıldı. Hani, e, hepimiz için zorlukları vardı. E, tüm Türkiye'de yaşayan insanlar için. Ama onun dışında bizim özel hayatımızda da kayıplarımız oldu. E, tabii ki yıkıntılarımız da oldu. Bu kayıplarla gelen ekip arkadaşlarımızdan kaybettiğimiz, tanıdığımız insanlar oldu. Sizin de sektördeki vesaire. Biraz böyle ne bileyim bir şeyleri götüren bir yıl gibiydi. Umarım iki bin yirmi beş o yüzden bir şeyleri getiren bir yıl olur.
Çok şıksınız. Biraz hızlı hazırlandınız, hazırlandınız bizler için.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet. Evet, sizin için biraz hızlandım.
Kıyafetiniz de <laughs> çok güzel görünüyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne kadar vaktinizi aldı hazırlanmak?
Vallahi sizin için e, herhalde bir saat kırk beş dakika gibi, bir kırk beş dakika, bir saat gibi bir sürede hazırlandım.
beş dakika önce. beş dakika.
Zaten daha önce de söylemiştim, ben hızlı hazırlanıyorum. Çünkü çok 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 falan şeyleri sevmiyorum ama tabii ki bugün yılbaşı için özel kostümler, etekler, çoraplar, ayakkabılar olunca <laughs> bugün kendimi Wonder Woman gibi hissediyorum.
Olmazsa olmaz.
Bir tane kalkanım eksik.
O da sahnede mikrofonunuz olur artık.
Evet evet, haklısın gerçekten.
<laughs> Peki geçtiğimiz günlerde Erkan Can ve Yasemin Yalçın'da da güzel bir erik dalı vardı.
Evet.
Sosyal medyada bayağı gündem oldu.
<laughs> Evet.
Onun detayını öğrenelim size.
Ya çok güzel bir akşamdı. Onların, e, o, e, kendi organizasyonlarıydı. Tiyatro ekiplerinin, e, sanat evlerinin sanırım. Yanlış söylemeyelim. Vigor Sanat'ın kendi etkinliğiydi. Beni de davet ettiler ki Yasemin Hanım zaten hepimizin çocukluğunda bir anıdır.
Hı hı.
Hep orada durur. Benim için de çok önemli bir, e, karakterdi geçmişimden. Onunla tanışmak muhteşemdi. Zaten Erkan Can, e, işte Güven Kıraç, bir sürü oyuncu ve değerli insan vardı. Onlarla birlikte eğlenmek, yıl sonunu getirmek de harikaydı. İnşallah önümüzdeki yıl artık başka projelerle, sadece şarkı söyleyerek değil, daha da başka projelerle karşınızda olacağım.
Hayırlısı olsun diyelim. iki bin yirmi dördü konuştuk ama sizin için de son dönemlerde biraz kara bulutlu gibi geçti.
İnşallah.
Bazı dedikodular da çıktı ama şu an her şey yolunda zannedersem.
<laughs> Evet evet, yolunda ya. Böyle şeyler ilişkiler arasında oluyor. Ee, yani herkesin oluyordur arkadaşlar, sadece bana has bir durum değil.
Evet.
Arada didişiyoruz, ondan sonra öpüşüyoruz, koklaşıyoruz, düzeliyor her şey.
Uğraşıyoruz. Peki. Şimdiden iyi yıllar diyoruz o zaman size.
Ben de sizlere iyi yıllar dilerim.
İyi sahneler efendim.
Çok sevgiler.
Çok sağ olun.
İyi geçsin hepiniz için, bereketli geçsin.
Oğuz'un mikrofonları bir alalım.
Evet.